Ha. Firdevs hanımefendi de geldi. Melih Bey takımı tamamlandı. Koş Cemile, karşıla. Şunun kurumuna bak.
Peyker.
Canım.
Yavaş yavaş yavaş. Seni çok özledim.
Ya ben, ya ben.
İyi misin?
Çok, sen?
Ben de iyiyim. Merhaba, hoş geldin.
Sen de hayatım.
Annem beni galeriye bırakacaktı. Kahvemizi Bihter'le içelim dedi. Ben de çok özlemiştim.
Hoş geldiniz.
Geçin hadi.
Kahveleriniz hemen geliyor.
Merhaba.
Merhaba Matmazel.
Yeter hadi.
Ya dur ya dur.
Nihal? Nihal ne oldu?
Sıkıldım.
Çok şahane oldu.
Tamam Bülent. Bu kadar yeter.
Ya Beşir ya.
Eğlence bitti. Hadi ver şunu.
Ya üf.
Niye geldiler ki yine?
Nihal, çok ayıp. Misafir onlar. Hoş geldiniz demeyecek misin? Hadi.
Tamam derim. Diyeceğim Matmazel.
Ne oldu?
Müfettiş hanım geldi.
<laughs> Firdevs Hanım mı?
Ve Peyker.
Çocuklar. Lütfen.
Bilmiyorum.
Tamam, affedersiniz.
Ben kitap okuyacağım biraz.
Ben de odaya çıkıyorum, müzik dinleyeceğim.
Müthiş romantik bir serüvendi. Adnan olağanüstü bir gezi hazırlamış bana. Her sabah yeni bir sürprize uyanıyordum. Günler ayrı macera, geceler masal gibi.
Şahane bir balayı desene.
Rüya gibiydi. Olağanüstüydü.
Adnan Bey'in yanında da bu kadar abarttıysan hiçbir şey görmemiş zannetmiştir seni.
Senin de gördüğünü hiç zannetmiyorum anneciğim.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nihal'cim nasılsın?
Teşekkür ederim.
Sen nasılsın canım?
İyiyim.
Sağ olsun Firdevs Hanım siz yokken bizi hiç yalnız bırakmadı. Sık sık geldi. Hep yokladı.
Öyle mi? Çok teşekkür ederim anne. Zaten Adnan da ben de arayıp soracağını bildiğimiz için çok rahattık.
Kusura bakmayın, arkadaşım yukarıda.
Aa evet, Pelin yukarıda.
Bülent!
Nihal'cim bir dakika durur musun? Doğum günü hediyeni vermedim.
Niye zahmet ettiniz?
Nice mutlu senelere. Bak bakalım beğenecek misin?
Ne gerek vardı?
Aç görelim.
Çok güzel.
Gerçekten.
Çok şık.
Teşekkür ederim.
Güle güle kullan.
Sağ olun. Tekrar teşekkür ederim.
Buyurun.
Teşekkürler.
Afiyet olsun. Sağ ol.
Bu Nihal başlı başına problem. Buz gibi bakışlarıyla donduruyor insanı.
Sakin bir çocuk.
Oradan öyle mi görünüyor? Kandırma kendini. Kızın içinde patlamayı bekleyen bir volkan var. Çok uğraştıracak seni, çok.
Bir yanı eksik büyümüş bir çocuk o. Sevgi açığını kapatmaya çalışan yaralı bir çocuk. Onu çok iyi anladığım için çok iyi anlaşacağız. Dert etme, sorun yok yani.
Abla! Abla!
Ay yapıştın kapıya, ne var yine?
Kitaplarımı alacağım. Ödevlerim var.
Çalışkanlığın tuttu değil mi?
Ben gidiyorum artık.
Ne? Gitme daha erken.
İstersen hep burada kalayım.
Hı hı, çok isterim.
Alsana kitaplarını hadi. Hadi.
Okudun mu bak? DJ Sergi bu gece Club Mix Bar'daymış. Gitsek mi?
Olur. Oradan çıkışta da diskoya gideriz.
Ne var? Gideriz tabii.
Saçmalama.
İzin vermez mi Adnan amca?
Seninkiler izin veriyor mu sanki?
Bizimkiler evde yok ki. Gittiğimi bile anlamazlar. Sen de bize gelirsin. Bizden gideriz.
Hayatta olmaz. Ben babamdan gizli bir şey yapamam. Ama ille de gidelim diyorsan babamdan izin alalım. Matmazel bizi götürür.
Şaka. Yanımızda Matmazel'le DJ dinlemeye mi gideceğiz?
Başka türlü göndermezler.
Uf, ne kadar sıkıcısın Nihal. Sen DJ Sergi'ye gitmek istiyor musun, istemiyor musun? Onu söyle.
İstiyorum ama... Behlül arıyor. Alo?
Ne haber suratsız?
İyilik senden.
Bakıyorum kızmadın. Adını seviyor musun artık?
Behlül.
<laughs> Biraz önce internetten para yatırdım hesabına. Sana borcum falan kalmadı. Ona haber vermek istedim.
Eve gelmiyor musun?
Geleceğim, geleceğim.
Sahi mi?
Ama sadece hafta sonları geleceğim.
Nasıl yani?
Amcamla konuştum bugün. Ben artık okulda kalacağım. Bir tek hafta sonları evde olacağım.
Babam mı istedi bunu?
İkimizin kararı. Alo.
Buradayım.
Bozulma, böylesi daha iyi. Özleriz birbirimizi. Okulda kalmak benim için çok iyi olacak. Dağılmayacağım yani. Şimdi de kampüsteyim zaten. Rahat burası. Odalar da süper. Her şey yolunda, merak edilecek bir şey yok.
İyi tamam.
Hadi ben kapatıyorum şimdi. Haftaya hafta sonunda görüşürüz.
Ara yine.
Tamam canım. Öptüm.
Ben de.
Ne diyor? Geliyor mu?
Haftaya.